Sami, müşteri arıyor, diyor ki kafe yarına hazır mı diyor. Nişan yapacaklarmış.
Evet.
Hazır mı?
Hazır.
Şu abin bitirecek mi yarına? Yarına biter mi usta? He bak perdeler neydi hazır bak nasıl efil efil esiyor bak perdelere bak. Bak Sami perdelere bak. Değil mi? Yarına biter mi oğlum bura? İyi ben gidiyorum o zaman, siz burada bitirin yarına.
Tamam.
Adam yarına nişan yapacakmış burada.
Evet.
İyi haydi bakayım. Sen abilerine yardım et de bitirin, tamam mı?
Tamam.
İyi haydi koş abin yanına.
Gel. Çık yukarı. Çık yukarı. Çıkabilir yukarı.
Hadi kolay gelsin size. Yarın bir dayağı yiyin bitiremezseniz.
Tamam abi.
<laughs> Haydi.